Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Müslümanlar. Bu soracak olduğum soru bu videoyu izleyenler için. Şimdi dünyanın en zengin olan kişisinin serveti yaklaşık olarak iki yüz kırk bir milyar dolar. Şimdi size soruyorum. Ben size desem ki yarın sizlere iki yüz kırk bir milyar dolar vereceğim. Kabul eder misiniz? Diye bir soru sorsam, eminim insanların birçoğu tabii ki kabul ederim der ve ben bu parayı kendilerine verdiğim zaman belki dakikalarca, belki saatlerce bana teşekkür ederler. Peki ikinci sorum olarak desem size ki size yarın iki yüz kırk milyar dolar vereceğim. Lakin sizler uykunuzdan uyanamayacaksınız. Uyanmayacaksınız. Kabul eder misiniz? İnsanların birçoğu bunu kabul etmeyecekler. Çünkü uyanamadıktan sonra o paranın ne manası kaldı ki? İşte şimdi şu soruyu soruyorum. Sizin demek ki sabah uyanmanız bu iki yüz kırk milyar dolardan daha kıymetli bir şeydir. Bu her gün uyanma nimetini sizlere veren Allah'a şükretmeyecek misiniz? Basit bir kula para verdiği için teşekkür ediyorsunuz da veya ediyoruz da Allah bizlere bundan daha kıymetli bir şey olan uyanma nimetini verdiği için ona ne kadar şükrediyoruz? Estaizu billah, bismillah. Efela teşkurun. Sadakallahul azim. Allah diyor ki onlar şükretmeyecekler mi? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah bizleri ve zürriyetimizi kendisine şükreden kullarından eylesin. Allah ömrümüzü hayırlı ve bereketli eylesin.